Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişede iğrenç karışımların ikinci günüyle devam ediyoruz. Bir arkadaşımız bizden mayonezle pul biber istemiş. Hemen onları ekliyoruz. İlk önce mayonezi alalım. Şunu da arkadaşlar kapatayım da rahatsız olmayın. Hmm. Tamamdır. Şimdi mayonezimizi böyle ekliyoruz. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi pul biber ekleyeceğiz arkadaşlar. Onun için hemen pul biberi alayım. Evet arkadaşlar, pul biberi aldım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kaşığımı içine böyle bir kaşık koyacağım arkadaşlar. İsraf olmasın. <laughs> Masayı da sileceğiz zaten. Sorun yok arkadaşlar. Kapatalım. İçine koyalım kaşığı. Biraz bastırmak lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi içine kapattım. Bunu yerine koydum. Kapağını kapattım. Masayı silip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi karışımımızı yaptık. Çalkalayalım. Arkadaşlar çok kötü bir görünüm aldı. <laughs> Şöyle görmüş oldunuz ki. İçindeki şeyler arkadaşlar şeye benziyorlar. Hani yoğurdun parçacıkları olur ya. Onlara benziyorlar. Evet. Böyle bir şey oldu. Yorumlara başka neler eklemek istediğinizi yazabilirsiniz. Ama arkadaşlar gidip de çok abuk subuk şeyler yazmayın lütfen. Öyle şeyleri de koyamam. Boşuna yazmış olursunuz. O zaman hepinize görüşmek üzere. Bay bay.